Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda radyolu Bluetooth hoparlörlerde radyo istasyon araması nasıl yapılır hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. Şimdi başlayalım. İlk önce hoparlörümüzü açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra mod tuşuyla radyo moduna geçeceğiz ve durdur, devam ettir tuşuna basarak radyo istasyon aramasını başlatacağız.
Gerçekten ben.
Sürücüsü gözaltında derdi. on sekiz
Bize her Avrupa Ligi'nde playoff rövanşı. Mücadele Trabzon. iki bin beş yüz yirmi
için e, bulunuyordu.
Devrilen tarım aracındaki son bir haftada. Tahminlere göre bugün havanın genel. Perşembe Şevval
Starbucks ve Hankook sizlere ücretsiz yağ
çıkarsa parlamento oluşturan partilerin
Seçmen der ki evet.
Bu hoparlörümüzde radyo istasyon araması yapıldı. Şimdi diğerini de göstereyim arkadaşlar. Yine bu hoparlörden de mod tuşuyla radyo moduna geçiyoruz ve bu tuşlardan birisiyle istasyon araması yaptıracağız. Yine tahminimce aynı tuş, yani durdur devam ettir tuşu istasyon araması yaptırır diye düşünüyorum. Şimdi başlayalım.
Sefaköy mevkide
Altın üzerinden kira bedeli. İzlerle örtüş.
altı yüz dört.
Sağanak yağışı geçecek. Nedeniyle e, yol
Kuralı gibi dikkat çeken. Başkanı Hüsnü Serteser. Gaziantep'e
yapanlar kazanıyor. İstasyonu sizlerle.
iki ve otuz iki.
Yedi dönümlük fidanlı.
İki rekat kıldırıp.
Bu radyomuzda da istasyon araması tamamlandı. İstasyon araması yaparken sonuna kadar beklememiz gerekiyor arkadaşlar. iki. Radyomuzun da istasyon araması yapıldı. Siz de üzerindeki tuşları kullanarak bu şekilde istasyon araması yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.